Pişt. Yalnız kaldık.
Ee?
Seni çok farklı buluyorum.
Şaşırdım. Sen bana ne diyorsun sabahtan beri yavrum ya?
Ya sende diğer kadınlarda olmayan bir şey var ya.
Bana bak, yediririm bu lafları sana ha.
Efendim?
Hmm, yavrum Şayka Koçarslanlı var senin karşında. Asılıyor musun sen bana? Belanı mı arıyorsun? Var ya, benim erkek arkadaşım senin burnunu ağzına diker be.
Evet de nereden nefes alacağım o zaman ben?
Hadi git be. Yok ol. Gerizekanın başkanı. Ya hadi be. Ben seni hanımefendiliğimle, namusumla döverim be.
Ya gerçekten çok farklısın ya.
Şş, bana bak. Sen çok kafana takma bunu, tamam mı? O biraz öyle. Bugünlerde herkesin kendinden hoşlandığını zannediyor, tamam mı? Kişisel alma yani.
Evet de ben gerçekten hoşlanıyorum ondan ya.